Arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar bugün ÖABT'de çıkmış lineer cebir konusu altında çıkan soruları göreceğiz. Kaç tane soru çıktığını konu konu. Lineer cebirde biliyorsunuz ilk konu matrisler, ikinci konu determinant, üçüncü konu lineer denklem sistemleri, dördüncü konu vektör uzayları, beşinci konu taban ve boyut, altıncı konu ve son konu ise lineer dönüşümler. Bakacağız bunlardan yıllara göre hem lise hem ilköğretim matematik bazında kaç tane soru çıkmış. Hemen gelin başlayalım isterseniz. Bakın matrislerden başlayalım hemen. Matrisler çıkmış ÖABT sorularının yıllara göre dağılımı. Bakın en başında 2013'te bir soru çıkmış. Sonra burada böyle bir çıkmış çıkmamış çıkmış çıkmamış. Ama son 2 seneye geldiğimizde, yani 2019 ve 2020 senesine geldiğimizde şu şekilde görüyorsunuz. 2019'da bir soru çıkmaya başlamış. Sonra 2019 lisede de ilköğretim ÖABT'sinde bir soru çıkmış. 2019 lisede de bir soru çıkmış. 2020'de de bir soru çıkmış. Bakın ilköğretimde. Bir de şurada siz göremiyorsunuzdur şu şekilde. 2020 lisede de bir soru çıkmış. Yani son 4 senede arkadaşlar soru çıkıp çıkmama oranı şu şekilde. 2017 ve 2018'de hiç çıkmamış. 2016 ve 2017 ilköğretimde birer soru çıkmış. Bu son 2 senede ise 2019 hem ilköğretim ÖABT'sinde hem lise ÖABT'sinde, bir de 2020 ilköğretim ÖABT'sinde ilköğretim matematik, bir de lise ÖABT'sinde bir tane sorun olmuş. Matrisler karşımıza çıkmış arkadaşlar. Demek ki büyük ihtimalle 2021 ya da 2022 yılında da eğer böyle giderse bir soru matrislerden çıkacaktır. Matrislerden çıkan soru o kadar zor olmuyor. Yani 2013'teki mesela yanlış hatırlamıyorsam lisede matrislerin çarpma işlemini sormuşlardı. Bir soru olarak o vardı. Burada da 2019-2020'de de pek zorlamıyorlar arkadaşlar. Matrisler konu sorusu bu kadar. Yani bir tane soru çıkıyormuş matrislerden. Gelelim ikinci konuya. Lineer cebirde determinant konusunda. Bu şekilde yapayım. Determinant konusunda ise arkadaşlar yıllara göre şu şekilde. 2013'te normalde ilköğretim ÖABT'sinde iki soru sorulmuş ama ondan sonraki yıllarda hem lise ÖABT'sinde hem ilköğretim matematik ÖABT'sinde birer soru gelmeye başlamış. 2016-2018'de yılında yaklaşık 2 sene soru gelmemiş. En sonunda 2018 lisede gelmiş. Lise ÖABT'sinde bir soru gelmiş determinantta. Daha sonra yine tıpkı matriste olduğu gibi son 2 sene 2019 ve 2020'de hem ilköğretim matematik hem de lise matematiğe birer soru şu şekilde gelmiş. Bakın bir soru buradan 2018 liseden, 2019 ilköğretim matematikten, 2019 lise ÖABT'sinden, 2020 ilköğretim ÖABT'sinden ve son soru da yine 2020'nin lise ÖABT'sinden gelmiş arkadaşlar bir soru determinant. Böyle olduğuna göre demek ki büyük ihtimalle yine 2022 yılında da eğer böyle gidiyorsa Yine bir soru lineer cebirde determinant konusundan gelme ihtimali nedir arkadaşlar? Daha yüksektir. Determinant konusu da bu şekilde. Yine bunda da çoğunlukla bir soru gelmiş. İki soru geldiği bir tek sene var. O da 2013 İlköğretim ÖABT'sinde. Bazı bazen hiç gelmemiş bile. Geliyorsa bir soru geliyormuş. Tıpkı matrisler gibi arkadaşlar. Determinantı şu şekilde atacak olursak. Diğer konumuz ne peki? Diğer konumuz arkadaşlar lineer denklem sistemleri. Lineer denklem sistemleri de lineer cebirin 3. konusu arkadaşlar. Bakalım burada ne kadar kaç tane soru çıkıyor karşımıza. Burada da ilk baktığımızda 2013 yılında İlköğretim ÖABT'sinde hiç soru çıkmamış karşımıza. 2013 lisesinde bir tane soru gelmiş. Devamında gelmemiş. Bir tane gelmiş, gelmemiş, gelmiş. Bir sene daha gelmemiş. Burada ilköğretime gelmemiş, liseye gelmiş. Ondan sonra ver elini 2020'nin sonuna kadar tamamen bakın şurada da görüyorsunuz. 2018 İlköğretim, 2018 lise, 2019 İlköğretim, 2019 lise, 2020 İlköğretim, 2020 lise. Gördüğünüz üzere yaklaşık 3 sene boyunca sorulmuş. Hatta şu 4'ü de alabiliriz. Burada ilköğretimde sorulmamış ama lisede bir tane soru ne yapmış? 2017 yılında da sorulmuş arkadaşlar. Burada da aynı şekilde matrisler ve determinantlar gibi konuları görüyorsunuz. Mesela matrislerde bir tane soru çıkıyor. Lineer denklem sistemlerinde bir tane soru. Determinantta daha demin baktık bir tane soru. Ama o bir tane soruda hep şu 2 yıl ya da 3 yıl civarı böyle üst üste sorulmuş sorular. Önceden pek fazla sorulmamış ama bakın dalgalanmış ama bu son 2-3 yılda lineer denklem sistemleri de matrislerde, determinantlarda birer soru, birer soru, birer soru ne yapmış arkadaşlar? Sorulmaya başlamış. Bu da güzel bir detay. Yani hepsinin çoğundan ilk 3 konudan da birer tane soru çıkması. Gelelim vektör uzaylarına bakalım arkadaşlar. Vektör uzayları da lineer cebirin dördüncü konusu. Vektör uzaylarında 2013'ün ilköğretimde bir soru çıkmış ancak 2013'ün lise ÖABT'sinde soru çıkmamış. 2014'te ikisinden de çıkmış birer soru. 2015'te ikisinden de çıkmamış. 2016'da ilköğretimde çıkmış, lisede çıkmamış. 2017'de ise ilköğretimde çıkmamış, lisede çıkmış. Öyle dalgalanmalar yaşamış. Ama yine tıpkı gördüğünüz gibi diğerlerinde gördüğünüz gibi şu 2018'den 2020 liseye kadar şöyle şunu 2020 liseye kadar ne yapmış? Tamamını her birinden bir soru. Hatta şu bakın 2018 lisede iki tane soru gelmiş vektör uzaylarında. 2018 lisede zaten bir tane matris daha demin vardı. Bir tane yanlış hatırlamıyorsak determinant vardı. Bir de lineer denklem sistemleri vardı. Etti 3 tane soru. 2 de buradan gelmiş mesela 5 tane soru. Ama ona nazaran Burada iki tane sormuş ama çoğunlukla yine ne yapmış? 2018 İlköğretimde bir soru, 2019 İlköğretim ÖABT'sinde bir soru, 2019'un lisesinde bir soru, 2020'nin ilköğretiminde bir soru, 2020'nin lisesinde bir soru sormuş. Burada da genellikle ne çıkartabiliriz? Genellikle bir soru soruyor. Ha, bazen de ikiye çıkabiliyormuş. Bunu da gördüğümüz için. Ama şu 2017 yılından itibaren baktığınızda tek sadece şu ilköğretim ÖABT'sini boş geçmiş vektör uzayları. Onun haricinde sıra sıra habire birer soru, birer soru, bazen de iki soru gelmiş arkadaşlar. Vektör uzayları güzel ve nasıl denebilir? Çalışması biraz ezbere dayandığı için soruları da ona göre çıkıyor zaten. ÖABT'de de zaten öncüllü sorular çıktığı için pek fazla vektör uzayları da sevilir zaten. Şuna gelecek olursak, şu vektör uzayları şurada kalsın olmadı. Taban ve boyuta gelecek olursak arkadaşlar. Taban ve boyutta ise ÖABT'de çıkmış soruların yıllara göre dağılımına bakalım. 2013 İlköğretim ve lisede arkadaşlar ikisinden de çıkmamış taban ve boyut. 2014 İlköğretimde bir soru çıkmış. 2014'te lisesinde çıkmamış. 2015 İlköğretimde çıkmış. Şuraya geçelim. Bakın burada yaklaşık 2 sene boyunca çıkmamış. Hem ilköğretimde hem lisede. Ama son seneye baktığımızda yani diğerlerinde 2018'e dahildi yanlış hatırlamıyorsam. Ama burada bakın 2019'undan itibaren başlamış. İlköğretim matematikle başlamış ÖABT'de. Sonra lise ÖABT'sine de bir soru sorulmuş 2019'da. 2020'de de sorulmuş ilköğretim matematiğe, lise matematiğe de matematik öğretmenliğine de bir soru sorulmuş arkadaşlar. Yani son 2 yıla baktığımızda taban ve boyuttan ne görüyoruz burada? İki sene boyunca her birinden bir soru sorulmuş arkadaşlar. Yani buradan da çıkaracağımız ne olabilir? Yine aynı şekilde taban ve boyuttan da bir soru gelme ihtimalinin yüksek olduğunu konuşabiliriz. Hiç sınavda iki soru gelmemiş taban ve boyuttan. Diğer 2022 ÖABT'de taban ve boyuttan çıkması, iki tane soru gelmesi zor. Genellikle şöyle oluyor taban ve boyut dediğimde öncüllere koyuyorlar işte bunun boyutu şudur, bunun tabanı şudur diye. Yani taban ve boyutla alakalı direkt bir soru sormaktansa böyle öncüllü yapıyorlar. O da onların tarzı. Buradan da bir soru çıkıyormuş arkadaşlar taban ve boyuttan. Vektör uzaylarından sonra zaten konu olarak taban ve boyut geliyor. En sonda konu olarak arkadaşlar hem konunun derinliği bakımından hem de lineer cebirin baba konuları dediğimiz bir konusu lineer dönüşümler. Lineer dönüşümlerde bakın hiçbir seneyi neredeyse hemen hemen es geçmemiş. Sadece 2013, 2014 ilköğretim ve 2018 liseyi es geçmiş. Onun haricinde neler neler var.
Bu lineer dönüşümleri incelemek isterim. Çünkü lineer dönüşümler gerçekten önemli ve kesinlikle çıkıyor. 2013'te lisede bir soru sorulmuş. 2014 liseye gelince bakın burada iki soru sorulmaya başlanmış. 2015 İlköğretim bir soru. 2015 lise bir soru. 2016 İlköğretim bir soru. 2016 lise bir soru. İşte gelin bakın 2017 İlköğretim. Çok da uzak bir tarih değil. Tam tamına 4 tane lineer dönüşümler sorusu sorulmuş arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani lineer dönüşümleri bilen birisi 4'te 4 yaptıysa çok büyük avantaj sayılır. Lise 2017 liseye baktığımızda bir soru. 2018 İlköğretim bakın burada da tekrardan iki soru adeti başlıyor lineer dönüşümlerde. 2018 İlköğretimde sorarken bu iki soruyu 2018 liseyi boş geçiyor. Ama 2019'dan sonra İlköğretimden matematik İlköğretim ÖABT'sinden iki tane lineer dönüşümler sorusu soruyor. 2019 liseye geliyor, iki tane de burada soruyor. 2019 2020 İlköğretime geliyor, iki tane de burada soruyor. Ve 2020 liseye geliyor, iki tane de burada soruyor. Lineer dönüşümlerin önemini bence anladık bu iki soruyla. Ki bakın bazen belki sınav senesine girdiğinizde size 4 tane soru bile sorabiliyorlar. ÖABT'de bu şekilde arkadaşlar, yani iki tane iki tane soru son yıllarda sorulmuş. Siz gördüğünüz üzere mesela bakın vektör uzaylarında son sene hepsinden bir soru sorulmuş. Taban ve boyutta zaten daha demin söyledik. Bakın hepsinden bir soru sorulmuş. Keza diğerleri de aynı. Hepsinin son senesinde birer tane sorular sorulmuş. Son bu aktivitelerde determinanta bakın. Bu da determinant. Bunun da bir soru. Matrisleri zaten en başında da söylediğimiz gibi bunda da birer soru var gördüğünüz üzere. 2019-2020'ye kadar ama lineer dönüşümlere geldiğinizde sonunda iki soru olduğunu görüyoruz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Lineer cebir çalıştığımızda matrisler, determinantlar, lineer denklem sistemleri, taban ve boyut bunlara çalışıp bitirdikten sonra, lineer dönüşümlere geçtikten sonra, lineer dönüşümlere çalıştıktan sonra bir kez daha üzerinden geçmek gerekiyormuş. Çünkü onlar da bir konu çalışıyoruz. Matrisler, determinantlarda bir soru geliyor. Bunda iki soru geliyorsa iki defa çalışıp daha pekiştirmek gerektiğini düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu şekilde de videoyu sonlandırmak isterim. Lineer dönüşümlerin önemini de burada söylemek istedim. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle çıkmış konulara göre soru dağılımını istiyorsanız ÖABT'de çıkmış yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Devamını da çekeriz. Diğer dersler bahsinde analiz olsun, analitik geometri olsun arkadaşlar. Videoya abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.